Çaylar!
Nerede kaldın?
Ayhanlarda kaldım ben. Nerede kalacağım?
Öyle mi?
Değil mi yani? Ben kaldım şu anda. Ne diyeceğimi de bilemedim.
Biliyorum, biliyorum.
Neyi? Ne kadarını?
Kahvaltı hazırlamışsın öyle dedi Can Bey. Şimdi onu söylüyordu değil mi?
Nerede?
Ayhanlar'da mı?
Ayhanlarda mı?
Aklım dağıldı benim şu anda bir saniye.
Arkamdasın güzelim. Burası benim acil çıkış yolum. Hep kaçıyorum ben buradan.
Yarın kamptayız.
Hazır olduğunuzda startı vereceğim. Kimler katılacak?
Böyle dağda bayırda kamp yapmaya alışkın değilim ama süs bebeği de değilim.
Yarışmaya katılmıyor musunuz?
Benim bir yarışa katılabilmem için kendime rakip olarak gördüğüm biri olması lazım önce.
Her konuda sizinle yarışabilirim. Bence beni o kadar küçümsemeyin.
O ne ya? O nasıl bir şey?
Erkenci Kuş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.